Size dünyanın en büyük canlısını sorsam ne dersiniz? Mavi balina mı? Yoksa Kaliforniya'daki dev sekoya ağaçları mı? Eğer aklınızdan bunlar geçiyorsa yanılıyorsunuz. Çünkü bilim bambaşka ve çok daha şaşırtıcı bir şey söylüyor. Dünyanın bilinen en büyük canlı organizması aslında bir mantar. Evet, yanlış duymadınız. ArmillariaOstoyae, yani bal mantarı olarak bilinen bu tür tek bir organizma olarak kabul ediliyor. Peki ne kadar büyük? Amerika Birleşik Devletleri'nin Oregon eyaletindeki Malheur Ulusal Ormanı'nda bulunan bu devasa mantar, tam dokuz yüz doksan altı kilometrekarelik bir alana yayılmış durumda. Bu, yaklaşık bin altı yüz futbol sahası büyüklüğünde tek bir canlı demek. Üstelik yaşının sekiz bin yıldan fazla olduğu tahmin ediliyor. Yerin altında dev bir ağ gibi yayılarak ağaçların köklerini enfekte ediyor ve besleniyor. Peki, siz bu devasa mantar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla şaşırtıcı bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.